Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Grass projesi hakkında son gelişmeleri inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Geçtiğimiz günlerde başlamakla beraber Grass son günlerinde Twitter'dan işte son iki gün kaldı, üç gün kaldı, dört gün kaldı diye paylaşımlar yapıyor. Ve son bir gün kalmasını bekledim. on yedi saat öncesinde de son bir gün kaldı diye bir e, tweet paylaştılar. Tam olarak neye kaldığını e, kimse bilmiyor diyebilirim şu anda. Ortada dolaşıyor ama airdrop'a kalmış olabilir veyahut yapacakları çok ciddi bir güncellemeye e, kalmış olabilir. E, hatırlarsanız biz Closed Alpha'da, yani kapalı Alpha'da baş, e, katılmıştık projeye, e, takip edenler bilir. Ondan sonrasında işte her seviye atladığında ben zaten bir videosunu çekmiştim. Şu anda da güncel olarak üçüncü aşamaya geçilmiş durumda. dokuz Mart itibariyle başladı ve dokuz Nisan itibariyle bitiyor olacak ve şu an etrafta airdrop kokuları var diyebilirim. Büyük ihtimalle ya şu son bir gün kaladan sonra bir airdrop patlatıyor olacaklar veyahut bu üçüncü aşama bittikten sonrasında bir airdrop'a geçiyor olacağız diye düşünüyorum. En kötü ihtimal üçüncü aşamadan sonra bir mainnet gibisinden bir şey görebiliriz ve burada yavaş yavaş artık airdroplarımızı alıyor olacağız diye düşünüyorum. Bu genel olarak Grass projesini bilenlere e, söyleyeceklerim de. Aslında projeyi bilmeyenler için şöyle kısaca anlatayım. E, açıklamada ben zaten kayıt linkini bırakıyor olacağım. Açıklamadaki link üzerinden direkt kayıt olarak e, burada beş bin e, Grass puan direkt e, kazanabilirsiniz. Bu arada bu puanı kazanabilmeniz için de e, uygulama içerisinde yüz saatlik bir aktiflik sağlamanız gerekiyor. Peki bu aktiflik ne? Sizin burada kazandığınız puanlar uygulama üzerinden işliyor. Burada bir e, tarayıcısında e, tarayıcınıza bir eklenti indiriyorsunuz ve bu eklenti arka planda çalışarak size Grass puanları kazandırıyor ve kazandığımız bu puanlarda bahsettiğim airdrop'ta bizim Grass token almamızı sağlayacak. Veya artık çıkaracakları token'ın adı ne olacaksa o token'dan elde etmemizi sağlayacak. Ve bunu yapmamız da oldukça basit. Dediğim gibi öncelikle açıklamadan kayıt olacaksınız. Ondan sonrasında kayıt olduktan sonrasında e, tarayıcınıza Grass'ın eklentisini ekleyeceksiniz. Aynı şekilde eklentinin ben linkini de bırakacağım açıklamada. Ondan sonrasında eklentiye e-posta ve şifrenizle giriş yapacaksınız. Zaten o direkt e, web sitesiyle bağlantıyı sağlayacak. Ondan sonrasında hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece arada bir eklentiyi kontrol edip şurada connected yazıyorsa bilin ki eklenti çalışıyordur. Ayrıca referansla beraber girdiğiniz için uygulama içerisindeki yüzüncü saatinizi doldurduktan sonrasında ekstra olarak beş bin e, Grass puanı kazanıyorsunuz. Ne yalan söyleyeyim, bunu bilmiyordum. Bunu e, geçtiğimiz günlerde Discord'daki arkadaşlardan öğrendim. E, bu referans sisteminde ayrıyeten böyle bir avantajı varmış. Yani referanssız kayıt olmak yerine direkt referansla beraber kayıt olup ekstra puanınızı da alabilirsiniz.
Genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Kısa bilgilendirme amaçlı e, sizler için bu videoyu çektim. Zaten herhangi bir gelişme olursa buradan e, sizleri gene bilgilendiriyor olacağım. E, bu yüzden Telegram'a da katılmanızda fayda var. Çünkü öncelikle Telegram üzerinden bilgilendiriyorum. Ondan sonrasında YouTube'da genel olarak video çekip yetiştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.